Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün üçüncü günümüzdeyiz.
Şu an Brooklyn'e geldik.
Gerçekten çok mutluyum.
Sonunda.
Aşırı sabırsızlanıyordum ve çok güzel gözüküyor. Artık arkaya dönelim.
Gel.
Uhu.
Şansa bakın, Kamp Amerika ile gelen başka bir Türk kızla karşılaştık. Metroda. Bu tarafta.
Burada.
Yani şans diyoruz. İnanamıyorum yani.
Ebru. Selam vermek ister misin Türklere?
Merhaba. <laughs>
Nasıl karşılaştık ama? <laughs>
Fena.
Evet, tamamen tesadüftü. Planlamadık.
Evet, kesinlikle metroda bile
Asla.
Aynen.
yani. İmkansızdı ama kader artık gidelim.
O zaman köprüye gidelim.
Daha köprüye hala varamadık çünkü fotoğraf çekimi yapıyoruz ama şu arkaya bir bakar mısın?
Fotoğraf çekiliyoruz. Umarım gözüküyordur.
Gözüküyordur bence. Olay yani.
Çok güzel.
Çok güzel. Artık gidelim köprüye. Evet arkadaşlar, şu anda Brooklyn'deyiz.
Sonunda Brooklyn'deyiz. Çok
Sorry.
seriously.
Sonunda Brooklyn Bridge'deyiz.
Çok mutluyuz. Çok güzel.
Evet.
Ama her zamanki gibi ben başka bir yeri daha çok beğendim.
Karşı tarafı.
Manhattan Bridge. Çok güzel. Çok güzel. Ben
Bunun etkisi Him and I klibi olabilir mi Seda?
olabilir. Keşke G-Eazy ile burada olabilsem.
Ben yerine mi?
Evet. Tabii ki. Sen de onu tercih ederdin.
Doğru. Çekilelim.
Nasıl hissediyorsun?
Harika. Çok güzel. Ama benim de gözüm orada.
Değil mi? Çok güzel.
Evet. Seda, bana buranın Taksim olmadığını ve yol olmadığını kanıtlar mısın? Hayır. Ya çok duygulandım. Evet ben... Dur. Tutar mısın?
Şu an e, Galata sokaklarında bacaklarım kopana kadar yürümek istiyorum.
Şu an çok orada hissettim.
Çok duygulandım.
Çok duygusal.
Şu an eve gidecek gibi hissediyorum.
Değil mi? Akşam metroya atlayıp gideceğiz.
Evet. Ay annemi özledim ben şu an. Anne, çok özledim seni.
Annemle direkt hemen geziyoruz geldiğimiz gibi.
Evet.
Tabii karantina sonrası.
Tabii ki.
Oo.
Ama çok benziyor.
Köprüyü gezdik arkadaşlar. Ve çok sıcaktı gerçekten.
Şimdi oturacak yer arıyoruz. Hiçbir yerde oturulmuyor.
Ya İstanbul'un gözünü seveyim gerçekten. Her yerde bir şey bulabiliyorsun yani oturmak için. Bu kadar işlek bir yerde nasıl mekan olmuyor anlamadım.
Ben de. Neyse oturunca artık görüşürüz.
Umarım otururuz.
Umarım. Şöyle etrafı göstereyim. Görüyorsunuz.
Eminim şöyle bir binamız var.
Net. Değil mi?
Evet.
Tamam hadi görüşürüz de.
Görüşürüz. Oh, arkadaşlar metrodayız şu anda.
Yine yer bulamadık. Grand Central'a gideceğiz. Bakalım.
Evet. Ve metrolarını hiç sevmem.
Çok merak ediyorum. Çok küçük ve pis.
Evet. Ah İstanbul. <laughs>
Çok yorgunum. Artık nefes alamıyorum.
Gerçekten daha fazla yürümek istemiyorum.
Bu maske mahvetti bugün ya.
Evet. Umarım artık bir yere oturmuş oluruz diğer videoda.
Umarım.
Günaydın. Evet arkadaşlar, bunu koyacak mıyım bilmiyorum ama
Büyük ihtimal koyacak kızım.
koyarsam gerçekten demek ki güzel <laughs> çıkıyorum yani makyajım iyi. Şu an Seda hazırlanıyor. Bugünkü planlarımızı bilmiyoruz. Yani önce bir Grand Central diye düşünüyoruz. Bakalım.
Bir <clears throat> yapsan kendine geleceksin aslında ama.
Oldu mu?
Oldu.
Ama hiç yani hiç uyumadım değil de çok uyuyamadım bu gece, bilmiyorum. Bugün hep <laughs> düşündüm sanırsam o yüzden. Bir de dünkü fotoğrafları, yaşananları falan düşündüm. Dün çok bir şey çekemedik. Ee,
Büyük ihtimal bu vlogla bir gelir.
bence de öyle olur. Ama çok güzel bir gündü gene. Brooklyn tarafı da çok güzeldi. Köprü harikaydı gerçekten.
Manhattan.
Benim de bu konuşmam burada bitsin. Artık gideceğimiz mekanda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu an yüzümüzü görünce korkmuş olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Gözlük takıyorum çünkü güneş var da.
Sebebi bu değil.
Bu değil yani. İnsanlarla göz göze gelmemek için. Çünkü böyle olunca çok takılmıyorlar. Yoksa herkes gelip bir şey satmaya ve demeye çalışıyor.
Bu arada sesimiz için özür dileriz. Çünkü izledim de gerçekten çok boğuk çıkıyor.
Çok kötü ve peltek çıkıyor.
Evet ama bin tane şey var. O yüzden.
Aynen. Şimdi çıktık yine. Şu an Empire'ın oradayız.
Empire sokağındayız, göstereyim. Güneşten de çok gözükmüyor ama.
Şimdi Grand Central Terminal'a gideceğiz.
Bilin bakalım biz ne yapmadık.
Ne yapmadık?
Yemek yemedik gene.
Aa.
Gene yemek yemedik. Bakalım artık.
Tüm vloglarımız açlıkla geçiyor ama aç hissetmiyorum.
Evet.
Uyandığımda aç hissediyorum, sonra aç hissetmiyorum.
Bakalım artık.
Şey düşünüyorum. Bir an önce gezeceğim yerleri gezeyim artık.
Evet.
Çünkü bileklerim o kadar acıyor ki anlatamam.
Umarım artık Grand Central'da görüşürüz bir yerde de.
Görüşürüz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şimdi kahvaltılık için girdik öyle bir yere.
Ama anahtarlık verdik hediye herkese.
Evet. Şunlara bakar mısınız? Çok güzeller. Tam gözükmüyor da.
Odaklamıyor. Odaklamıyor.
Fotoğrafını artık görebilirsiniz Instagram'da.
<laughs>
Şimdi dolanıyoruz, bir şeyler arıyoruz ama.
Yani atıştırmalık bir şeyler bakıyoruz, hiçbir şey beğenmiyoruz.
Sandviç var ama
Aa, ben asla yemem.
ekmeğe baksana.
Oha, Nesquik'li süt.
Hani. Oo.
Bir tane alalım mı?
Alalım.
Al o zaman.
Şimdi mi?
Ya abla ne yemeyi düşünüyorsun? Arkadaşlar bir şeyler atıştırmaya
Hangisi? Ha bu tamam.
almaya geldik. Bryant'a gidip yiyeceğiz. Hala bana diyor ki onu nasıl taşıyacağız, bunu nasıl taşıyacağız? Niye girdik o zaman?
Haklısın.
Benim gözüm bunlarda. Ben bundan bir tane alıyorum.
Al.
Odakla seni lanet olası ya. Neyse arkadaşlar, cookie. <laughs> Umarım güzeldir.
Yok, bulamıyorum bir şey.
Ben bunu yiyeceğim. Sen ne yiyeceksin? Sonra dönüşte yemek yiyeceğiz zaten.
Tamam. Ben de bir kurabiye bir şey alırım.
Al o zaman.
Öyle tam bakınca alamıyorum.
Aa, bakmıyoruz arkadaşlar, dönün. Bizi beğenmiyor arkadaş. Tüp şeyler var. Oreo görmekten canım sıkıldı artık.
Aa, muzlu ama.
Ben hiç farklı şeyli Oreo göremedim. Sen gördün mü?
Muzlu.
Muzlu mu? Nerede? Aa, arkadaşlar <laughs> yalancı çıktı. Muzlu varmış. Evet. Umarım karar verir de alırız artık. Bilmiyorum. Ama hadi.
Bu arada kulaklarımı böyle yapınca fark ettim ki çok fena duruyor.
Elf gibi duruyorsun.
Şeyde, videolarda. O yüzden asla böyle yapmam.
<laughs> Tamam, ben seçtiğimde tekrar videoyu başlatacağım çünkü belli ki uzun sürecek. Bu arada kamptayken kahvaltıda bize bu belvitalardan veriyorlardı. Bir tane Jade diye kız vardı, o bayılıyordu. <laughs> Buradan selam olsun. Evet, geldiği yere bakın, cips.
Ya tamam artık kapat.
Hayır.
Aa.
<laughs> İyi hadi bay bay. Bu sefer ödemeyi sen yapacaksın.
Almamaya karar verdim.
Al şunu, evet.
Ben mi?
Al bunu ve git buradan.
Ya şeyleri de vermen lazım ya.
Vereceğim. Evet arkadaşlar, hiçbir şey almamaya karar verdi.
Ay yiyemiyorum ki. Bir kase yoğurt, bir çay.
<laughs> Tamam.
O kadar. Ver şunları.
Aa, onları da. Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın size alıyor. Şey fiyatını gösteriyormuşum kızlara.
Fiyatı yazmıyor.
<laughs> Fişini getireceğim. Herkesten alacağım parasını. Abla nereye? Dışarı mı çıkıyorsun? Yok artık ya. <laughs>
Hayır ya, şuradan gidecekti.
İyi, ben seni çekeceğim. Öyleyim, ne yapacaksın? Hepsini tek tek geçirmek nasıl bir duygu?
Ne?
Hepsini tek tek okutmak nasıl bir duygu?
Harika. Bim'de şey yapıyorlar bir tane.
Ay neyse, fiyat söylüyor abla.
Aynı şeyden. Biraz önce iki tane çocuk.
Abla hala. <laughs> Bunu da paylaşacağım.
Türkler var ya. Geliyor mu sesim bilmiyorum ama kahvaltı hakkında konuşuyordum en son ben. Kahvaltımızı beğenmedik Türkleri. Yani Seda da yemedi.
Kahvaltımız değildi zaten de.
Yani öylesine yediğimiz.
Ve hiç güzel değildi yani.
Gene Bryant Park'a geldik.
En favori mekanımız burası. Her gün uğramazsak olmuyor. Ee,
Sedacığım ben ne içtiğini göstereyim.
New York, New York dediniz. Çok cool dediniz. Şu içtiğim şeye bakın. Neyse.
Yırtılıyor.
Kaç?
Yırtılıyor dedim.
Ben de fiyatını söyledim zannettim. İkide bir her şeyi Türk parasına çevirmekle meşgul de kendisi.
Ne yapayım, matematiğim iyi.
Benim yok.
Evet.
Matematiğim berbat yani. Arkadaşlar yani İngilizce sayılarda bile matematiğim kötü.
<laughs> İngilizcesi iyi, sayılarda kötü.
Evet. Mesela hundred ve thousand'ı tabii ki biliyorum ne olduğunu ama cümle içinde biri bir şey söylerken beynim error veriyor yani. Çok ayıp.
Gene Seda önce e, Grand Central'a gitmedik. Şaşırttık arkadaşları.
Öyle mi? Hep bir yere gideceğiz diyoruz. Sen emin misin olduğuna?
Bilmiyorum, bana Türkçe konuşuyorlarmış gibi geldi.
Anlamaya çalışıyorum.
Hem öyle hem değil gibi.
Başka hiçbir şey anlamadım. Tipler benziyor çünkü.
Neyse, manzara fena gene.
Neyse biraz önce onlar için dedim ki videoda ama sildim orayı. <laughs> Bakıyorlar dedim. Bir de farklı bir şey <laughs> söyledim. Sonra galiba Türkler yani korkuyorum. Anladılarsa.
Ne olacak?
Ayıp.
Ben zaten o kadar senin hani Türkçe dedikodu yapmaya alışmışım ki dün Ebru ile karşılaşınca fark ettiysen o yokmuş gibi hala hani başkaları hakkında <laughs> dedikodu yapmaya başlıyorum ama meğer yani beni anlayan biri var.
Bir de birbirimize bağırıyoruz. Mesela onlar anlamıyor diye yabancılar. Birbirimize her şeyde hani konuşabiliyoruz ama dün biraz şey olduk yani böyleyim.
Aynen, anlıyor.
Öyle.
Değişik. Oldu.
Güzel burası ya.
Evet.
Seviyorum.
Artık umarım Grand Central'da görüşürüz.
Ben
Görüşürüz de Seda.
video mu çekiyorum?
İlgimi çekecek şeyler arıyorum.
Arkadaşlar dedik dedik sonunda geldik.
Geldik.
Artık Grand Central'e geldik. Meğerse çok kaç kere gelmişiz dibine kadar.
Hiç şuraya geçmemişiz yani.
Ama görmemiş. Aynen. Neyse şanslı diyelim.
Çok güzel gözüküyor.
Evet. Artık içine girelim.
Ben bu tarafları beğendim. Bu tarafları beğendim.
Evet güzel. Daha çok Amerika değil mi New York?
Ama şu adamdan kaçar.
Tamam. Böyle mi? Bu tarafa mı?
Diğer tarafa dönelim hemen.
Evet arkadaşlar sonunda geldik.
Sonunda geldik. Bu sefer sözümüzü tuttuk ve geldik.
Aynen. Sonraki burada demiştik ve gerçekten de buraya geldik.
Burayı hep merak ediyordum. Biliyorsunuz Gossip Girl seviyorum. <laughs> İlk bölümden bilirsiniz Serena'nın geldiği yeri.
Aynen.
Güzel. Hoşuma gitti.
Bayağı güzel bir yer. Gerçekten.
Göstereyim. Bir iki kere maske çıkardık fotoğraf çekilmek için. Ben şu an çok kötü hissediyorum.
Niye?
Ya olduysa diye.
Kapalı diye mi? Çıkalım istersen artık.
Yani maskesiz şu an.
Artık gidelim.
Maskesizken düşünecek.
Olsun.
Korkuyorum gerçekten. Yani kimseyle yakın durmadık ama.
Yok canım, burada tek başımayım. Öyle.
Kadının gidesi tuttu bak.
Gerçekten.
İki saattir çekiliyoruz. Burada duruyor kadın.
Şimdi gitti.
Öyle.
Artık otele döneceğiz üstümüzü değiştirmek için. Sonra bakalım.
Akşam söz vermiyorum. <laughs>
Aynen söz verme. Olsun öyle söyleyelim bence.
Tamam.
Görüşürüz.
Demin şurada oturuyorduk. Sonra baktık etrafımız doluşmaya başladı. Dedik ki biz daha fazla burada duramayız.
Yiyemeyiz.
Sonra buraya geldik. Ama yine hızlıca yedik yani. Ağzım açık duramıyorum.
Gerçekten. Kimseye güvenmiyoruz. Olması gereken de bu.
Dün arkadaşlarımızdan ayrılırken, ayrılırken sarıldık çünkü bir daha göremeyeceğiz. Meksika'ya gittiler bugün. Maskeyle sarıldık ama yine de tüm gece gözüme uyku girmedi. <laughs> Dedim ki Allah'ım yani ya bir şey olduysa. Öyle çok korktum. Ama umarım olmamıştır.
Umarım. Evet. Aa, bugün şey oldu, yolda şey fotoğraf çekiliyorduk. Bir tane kız dedi ki ilk kez evet sen çekiliyorsun.
Çekiliyorduk derken bana dedi bu arada.
İlk kez bir kız laf attı. Çok güzel gözüküyorsun diye.
Sağ ol.
Seda'ya.
Evet, altını çizelim.
Seda'ya. Ondan sonra tatlı bir andı.
Ama çok güzel çıkıyordu fotoğraf.
Tatlıydı falan.
<laughs>
Yani sonuçta burada fotoğraf çekilmeyeceğiz de nerede? Oluyordu. Çekelim. Nerede çekileceğiz yani? O yüzden evet, benim daha diyecek bir şeyim yok galiba. Artık otele gidip üstümü değiştirmek istiyorum.
Bugün son gecen New York'ta.
Onu bugün mü konuşayım?
Son gecen bugün olduğuna göre.
Gece konuşayım.
Tamam.
Birlikte.
Teklif var, ısrar yok.
Gece konuşalım birlikte.
Tamam.
Kapanışı öyle yaparız.
Bye.
Arkadaşlar şu an Black Lives Matter'la ilgili protesto var.
Protesto var.
Tam da şey Mickey Mouse'larla çekiliyorduk. Birden sesleri duyduk, dedik ki koma hemen. Hemen.
Hiç araya karışmak istemiyorum.
Aynen. Şöyle bir göstereyim. Yani ortam bozuluyor. Hemen kaçıyoruz biz de. Ne yapalım?
Evet, ses bile beni rahatsız ediyor.
Evet, şu an korkutuyor. O, tabii ki haklılar. Yani ben de savunuyorum.
Evet ama fotoğraflar atıldıkça işte araya giresim yok.
Evet maalesef. Ay.
Şu an bekliyorum.
Arkadaşlar üç kahveciye de gittik. Üçü de kapalı. Erkenden kapatıyorlarmış. Şimdi Dunkin'e kaldık.
Bakalım.
Nasıl tadı merak ediyorum bakalım.
Şekerlidir.
Bana da öyle geliyor.
Arkadaşlar ilk vlog izleyenler New York'taki hatırlayacaktır eminim ki. Bir tane masa tenisi oynayan enişteniz vardı, hatırlarsınız. <laughs> Tekrar burada. Şok oldum. Çocuk sabah akşam burada masa tenisi oynuyor. Bir sal başka insanlar da oynuyor.
Azıcık abi de şey kardeş de oynasın.
Aynen yani. Ama sen oyna.
Aynen yani bence de oynasın.
Turistlere güzel malzeme <laughs> çıkıyor. Çok çok tatlı gerçekten.
Gözükür mü bilmem ama istersen göster.
Ben mi göstereyim?
Hani bu tarafta ya, ben çekemem.
Seni çekiyormuş gibi.
Ay kahve, bu arada kahveyi beğendik Dunkin'i.
Aa, şöyle.
Odaklamıyor. Odaklamıyor.
Normal.
Ya, bu arada kahve çok güzel değil mi? Dunkin' Donuts'un ilk defa bir şeyini beğendik. Bir de chocolate chips aldık, bakacağım.
Bayağı iyi.
Chips. Chips dedim ya. Aç.
Seda ne oldu?
Yengemiz var galiba.
Nasıl, yengemiz sen değil misin?
Ama işte ben de bilmiyorum alacağım.
Bilemiyorum. Birlikte gidiyorlar.
Bu mu yani? Adam niye peşini bıraktı?
Hiçbir fikrim yok. Aa, hediye verdi. Vay. Kral hareket. Görüşürüz. Ay. Araya başkası kaynadı.
Bir gün aşklar
<laughs> Seda yok, el ele tutuşmadılar.
hatıra. Bence arkadaşlar.
Şu an aynı şeydesiniz karede. <laughs> Tabii ki o sadece flu bir şey.
Moralim
Bye bye sevecek de.
bir daha göremeyeceğim. Bir daha Bryant'ı da göremeyeceğim zaten.
Aa.
En azından sen hep burada olacaksın Ensar. Evet, Türklerle karşılaştık. Ne düşünüyorsun?
Ağlayacağım.
Çok güzel değil miydi?
Türk insanlarını ya aylardır hani başka Türk birisiyle sohbet etmeyi o kadar özlemişim ki dün Ebru, bugün de hani burada Allah burada karşılaştığımız insanlarla sohbet ediyor olmak harikaydı gerçekten.
Geç geç maskesizsin. Evet.
Çok tatlı bir kızla, yani bir çiftlerde. Çok tatlı bir kadın gerçekten kendisi. Sohbetimiz çok güzeldi. Öyle. Sen ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar bir tane adam vardı. Bir anda karşımıza oturdu. Videomuzu çekmeye başladı.
Evet.
Gerizekalıca şeyler söyledi. Sinirimiz bozuldu. Biz de aynen biz de kalktık.
Tam şurada oturuyorduk. Şöyle karşıya geçti.
Dedik ki insan içinde oturalım. Tam oturduk. Böyle çifte baktım. O kadar Türk gözüküyorlar ki suratlarına baktım böyle. Sonra ablam da duymuş konuşmalarını.
Dedim ki Türk müsünüz?
Onlar da bize döndü. Türk müsünüz falan, böyle muhabbet ettik. Çok keyifli.
İkisi de master yapıyormuş.
Aynen. Yani bayağı güzel geçti.
Gidelim.
Gidiyor musun?
Dedin ya gidelim diye.
Ya korkuyorum.
Ben kalmak istiyorum. Sen gidelim diyorsun.
Acaba neden?
Haklısın.
Bryant Park'ta bile başımıza böyle şeyler geliyorsa ben bizim yolu şu an düşünemiyorum.
Ay ay ne yapıyorsun?
Sekiyor.
Öyle.
Enişteni izliyorum.
İzlemeye devam.
Şu an cips yiyor.
Ağzı da boş durmuyor maşallah. Biz de mi bir şeyler yesek?
Olsun.
Bilmiyorum, yemek.
Neyi?
Aa, bizim evin altına pizzacı açılmış ya.
Oraya mı?
Aynen, pizza alalım.
Açık
Umarım açıktır. Pizza alalım.
Bu saat.
Pizza night yapalım. Ne diyorsun?
Bu saatte dediğimizde çok geç.
Ay dedim, kimin kolu ya itiyor beni? Aa, evet.
Son gecemiz bu aynı. Thank you.
Bye.
No, yiyeceğim. Çok tatlılar.
Canlarım. Acaba çekemiyor muyum?
Ağzımıza
Ne diyorsun?
Götür.
Kolumun ağrıdığını hissetti galiba.
Bilmem bak. Yo, çekebiliyorsun. Onlar sadece minnoş bir Asyalı abla.
Evet. Ay kolum çok ağrıdı.
O zaman kapatalım.
Tamam.
O zaman biz pizza almaya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar çok sinirliyim yine. O adam bizi buldu.
Tam fotoğraf çekiliyorduk en son bir. Dedik çekilelim.
Yine o adam geldi. Salak salak dibimize girdi.
Sonra biz de kaçtık yani.
Yani nefret ettiriyorlar.
Vallahi ya tam ne kadar güzel.
İki dakika seviyorum New York. Sonra diyorum ki Allah belanızı vermesin. Katlanamıyorum yani.
Şunun güzelliğine bak, bir de olanlara bak.
İnsanları iğrenç ya, iğrenç.
Bak o Türklerle konuştuğumuzda dediler ki önceden bu kadar değildi, şu an koronadan sonra insan sayısı azalınca bunlar daha da azalıyor falan dedi.
Hepten fazlalar. Umarım seneye böyle olmaz. Umarım. Yani gelirsek planımız var ama bakalım.
Aynen.
Neyse karşıya geçelim ben. Çok stres oluyorum karşıya geçerken.
Videolarda da fark etmişsinizdir belki.
Hep diyorum ki geç geç.
Beni bırakıyor.
Hadi geçelim. Of ya, yemin ederim otelde oturacağım böyle. Hiçbir yere çıkmayacağım yani.
Vallahi. Ki etraf nasıl güzel şu an.
Nefret ettiriyorlar. Sabaha kadar dolaşmak istiyorum.
Evet.
Ama yok, izin vermiyorlar yani.
Neyse sene artık kalabalık ekip.
Bunlar ne dönüp dönüp bakıyor.
Bilmem çekiyoruz diyor.
Neyse. Bakalım yiyecek bir şeyler arayacağız. Bulursak gösteririm.